Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Evet, ilk haberimiz resimden de anlayabileceğiniz üzere bu hafta Adversary modda bulunan Deadline görevlerinde 3 kat ödül bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu görev serisini yapmayı tercih edebilirsiniz. Bir sonraki haberimiz bu hafta motor bisiklet kulübümüzün içinden yönettiğimiz met ve kokain şirketlerimizin satışlarında 2 kat ödül bulunuyor. Dilerseniz bu bonus ödülden de faydalanarak 29 Eylül'e kadar bu görevleri yapmayı tercih edebilirsiniz. Bir sonraki haberimiz bu hafta Pursuit serisinde 2 kat ödül bulunuyor. Oyun modunu kısaca açıklamam gerekirse polisler tarafından kovalanıyorsunuz arkadaşlar ve tabii ki de yakalanmamaya çalışıyorsunuz. Aksiyon dozajı yüksek bir yarış serisi diyebiliriz. Dilerseniz 2 kat bonusundan da faydalanarak bu hafta bu görev serisini yapmayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bu haftaki ücretsiz item'ımıza. Bu haftaki ücretsiz eşyamız resimde gördüğünüz hoodie. Bu hoodie'ye ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken tek şey bu hafta GTA Online'a en az bir kez giriş yapmak. Daha sonrasında bu ücretsiz item sizin için açılmış olacaktır. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Ride Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Karin Previon. Eğer bu hafta bu araca ücretsiz bir şekilde sahip olmak istiyorsanız 4 gün ardı ardına Los Santos Car Meet yarış serisinde ilk 5'e girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Daha sonrasında burada gördüğünüz bu araca ücretsiz bir şekilde sahip olmuş olacaksınız. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan test track araçlarımıza. İlk aracımız Emperor Vectre aracı, bir diğer aracımız Karin Futo GTX aracı ve son olarak da Dinka Jester RR aracı. Dilerseniz bu hafta Car Meet'e giriş yaparak bu araçları ücretsiz bir şekilde deneyebilirsiniz. Gelelim bu haftaki Diamond Casino Oteli'nde bulunan podyumdaki aracımıza. Bu haftaki aracımızın markası Nagasaki Outlaw. Araç bildiğimiz off-road aracı arkadaşlar. Üzerine çok fazla söylenecek bir şey yok. Eğer bu araç ilginizi çektiyse hafta boyunca Diamond Casino Oteli'ne gidip çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki indirimler köşemize. Bu haftaki indirimlerimizin çoğu geçtiğimiz haftaki indirimlerle aynı arkadaşlar. Bunlardan bazıları şu şekilde: geçtiğimiz hafta olduğu gibi bu haftada motor bisiklet kulüplerinde %40'lık indirimler bulunuyor. Aynı şekilde motor bisiklet kulübünüzün yükseltmelerinde de yine aynı indirim oranına sahipsiniz. Ve ayrıca arkadaşlar motor bisiklet kulübünüzün işletmelerini resupply yaptığınız zaman, yani stok yenilemesi yaptığınız zaman bunda da yarı yarıya düşürülmüş bir indirim miktarı bulunuyor. Ve son olarak da kokain ve met laboratuvarı işletmelerinde de yarı yarıya indirimler bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu indirimlerden de faydalanabilirsiniz. Gelelim araç indirimlerimize. İlk indirimimiz RC Bandito aracı arkadaşlar. Bu hafta %50'lik bir indirimle bu araçlara sahip olma şansına sahipsiniz. Bir diğer aracımız Western Rampant Rocket adındaki araç. Bu araca da yine %40'lık indirimle bu hafta sahip olma şansına sahipsiniz. Bir sonraki indirimimiz Vapid Dominator ASP adındaki araç %30'luk indirimle bu hafta bizleri karşılamakta. Ve son olarak da Dinka Vindicator adındaki araç %40'lık indirim ile bizleri karşılıyor. Eğer bu araçlardan ilginizi çeken olduysa bu hafta bu indirimli fiyatlarından bu araçlara sahip olabilme şansına sahipsiniz. Gelelim Prime Gaming bonuslarımıza. Bu hafta Prime Gaming üyesiyseniz ve Prime Gaming hesabınızı Social Club hesabıyla bağladıysanız GTA Online'a sadece bir kez giriş yaparak oyun için 100.000 dolarlık bir ödülün sahibi olacaksınız. Aynı zamanda bu hafta Dinka RT3000 adındaki araca %35'lik bir indirimle, Lampadati Casco adındaki araca da %65'lik bir indirimle sahip olabilme şansına sahipler Prime Gaming üyeleri. Bu indirimler 20 Ekim'e kadar geçerli olacak arkadaşlar. Yine dilerseniz bu indirimlerden de faydalanarak bu araçlara daha uygun bir şekilde sahip olabilme şansına sahipsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video işinize yaramıştır arkadaşlar. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.